Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P K X'de arkadaşlarıma kışkırtma yapıyorum. En sevdiğim. Diğer kışkırtmam da pek beğen falan gelmemiş ama ben kışkırtma yapmayı çok seviyorum. O yüzden yapacağım. Evet, şimdi ilk öncelikle bir arkadaşımızı davet ediyoruz. Ben şu anda özel dünyadayım. Şimdi kimi davet edelim? Venüs P K X'de Fanini. Fanini. Fanini davet ettim. Bakalım gelecek mi? Ay, gelirse e, çok fena şeyler olacak diye düşünüyorum. Geldi, geldi, geldi. Aman Venüs P K X'de Fanny geldi, Fanny. Aa, arkadaşlar şu anda dokunmuyor. Merhaba. Şimdi öncelikle iyi davranacağım. Ya belki kıyamayıp bırakabilirim. Ya şimdi ya attım. Kızgınlık işareti atıyorum. Ya ama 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 sevmiyorum. Sev sevmiyorum. Ya lütfen. Sevmedim. Sersem diyeceğim ve sevmedim diyeceğim. Şimdi. Ya arkadaşlar ama ya. Ya şimdi diyeceğim. Konuyu ben kendim seçtim ve e, demekte zorlanıyorum. Evet, aferin bana. Arkadan da Popit'le oynuyorum. Popit'im ıslanmış şu an. Her yerim ıslandı. Neredeyse. Ana masam ıslandı. Ben Popit'i neden ters çevirdim ya? Neyse, daha sonra temizlerim. Şu anda polis oldu. Ah. Sersem, sersem, sevmedim. Sevmedim. Sersem, sersem ya. Sevmekte zorlanıyorum. Sersem. Sevmedim. Sevmedim. Sen?
Gerçek hayatta. Ha, polis diyecek şimdi. Ha. Ha, ha, ha. Çocuksun, çocuksun. Sen. Sen, sen. Sevmedim. Sevmedim. Kötü. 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 Şu an daha dün tanıştık. Daha yeni arkadaş olduk ve e, şimdi aramızı bozuyorum. Aferin bana. Ya ama ya ben özür dilerim. Şaka yapıyorum diyeceğim ve yenisine gideceğim. Şaka yapıyorum. Yine şakaya geçeceğim şimdi. Aa, ben gitmeliyim diyor. Hoşça kal diyeceğim. Hoşça kal. Çok azıcık bir kışkırtma yaptık. Venüs P K X'de Fanina. Fanina. Ya Allah, ben bu kadar ıı, şey görmedim ya. Pano. Fanina. Neyse, hoşça kal. Hadi. Gidiyordun Es. <laughs> Kışkırtmaya devam mı edelim? Hı? İstiyor musun? Şu an gitti mi? Orada mı? Bilmiyorum arkadaşlarım. Şimdi bakalım kimler online'mış, kimler online değilmiş. Venüs P K X'de Fanina. Neyse. Ben devam edeyim kışkırtmama. Sevmiyorum seni, sevmiyorum. Ay ay. Ee, böyle Aa, yapacağım şeyi unuttum, yapacağım şeyi unuttum, yapacağım şeyi unuttum. Yapacağım şey bu değil de yapacağım şey şuymuş. Sevmiyorum. Sevmedim. Hiçbir zaman sevmedim. Daha bugün tanıştık. Ama olsun. Ya arkadaşlar cevap vermiyor. O yüzden ben başka birisine arkadaş aman arkadaşlık isteği. Şimdi ben hmm. Öncelikle dünyayı herkese açıyorum, sonra kendime özel... Aa, gitti mi? Gitmemiş. Şimdi kendime yeni bir özel dünya açıyorum arkadaşlarım.
Özür Özür dilerim videomu izliyorsan. Gerçi şaka yapıyorum diyemedim ama anladı zaten. Öpücük işareti gönderdi. Ben de gönderdim. Şu an masam ıslak. Elim de ıslandı. Harika. Müthiş. Evde dün kendi kendime DuruTV yazdım. Emojiler koydum. P K X D yazdım. Boş boş şeyler yaptım. Demek istedim bunda. Bu arada arkadaşlar ben bir dakika göstereyim. Şu sürpriz kutunun şeylerini tamamladım. Bunun kostümünü tamamladım arkadaşlar. Söylemiş miydim bilmiyorum. Elimi masama koyuyorum, elim ıslanıyor. Her neyse. Bakın şimdi. İlk öncelikle üstümü giyiniyorum. Ondan sonra altımı giyiniyorum. Ondan sonra şapkam var mıydı? Şapkam yoktu. Şapkayı boş geçiyorum. Ondan sonra kulaklığımı takıyorum. Ondan sonra <laughs> eldivenimi takıyorum. Ondan sonra ayakkabımı giyiyorum. Ay maşallah ayakkabılara bot gibi. <laughs> Ondan sonra gözlük. Gözlük bunda yanıma yakışıyor mu yakışmıyormuş. Her neyse. Ondan sonra çantamı takıyorum ve bitti. Ay kazak gibi ya. Sonbahar da geldi aslında ama. Evet böyle. Ee, bu kombini görmeyin siz, kel kombini. Kel kombini görmeyin sakın. Neyse. Ay kazak gibi ya, şunları çıkartacağım. Midemi bulandırdı bir anda. Bu arada arkadaşlar YouTube'a ilk başladığımda yetmişlerdeydi ve şu anda yüz on iki. Çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Her neyse şimdi kışkırtma için diğer kurbanımızı çağıralım. Şimdi kimi çağıralım, kimi çağıralım, kimi çağıralım, kimi çağıralım arkadaşlar. X X Blink X Jisoo X X'i çağırıyorum. Maşallah ne kadar uzun ismim var. Neyse gelecek mi bakalım. Uhu, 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 gelmedi, uhu, gelmedi. Neyine seviniyorum ben ya? Neyine seviniyorum acaba? Acaba neyine seviniyorum?
X X Erva T V X'i çağırıyorum. Ha, X X'teymiş ya. X Erva T V X'miş. Evet, Erva T V'cim. Erva T V. Arkadaşlar ya ne güzel kışkırtma yapacaktım ben ya. Neden gelmediniz? Neden? Neden? Tasisiya'yı çağırdım. Maşallah kaç bin kişi online. Maşallah. Gerçi bu benim işime yarar ya. Neden maşallah dedim ki? Evet, bu da gelmiyor. Şimdi başka birisini çağırıyorum. O da gelmezse ben okula gidiyorum. Diğer ım, South Ukrayna arkadaşımız gibi onu da okulda kışkırtma yaparım. Birisi yine Layla Layla T S'yi çağırıyorum. Hadi ya sen gel. Hadi sen gelirsin. Hadi. Hadi. Gerçekten bıktım bu hayattan. Her neyse. Gelmedi. Ponçik Melisa'yı çağırıyorum. Aa, geldi birisi. Layla. Layla. Merhaba, neredesin? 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 Neredesin canım? Gel gel. Gel gel öpeyim seni. Ana birisi daha geldi. Oy, birisi daha geldi. Öldüm. Herkese birden kışkırtma çek. Ay arkadaşlarım benim. Ponçik Melisa. Üç kişiye birden kışkırtma. Ne üç kişisi? İki kişi. Üçüncü kişi benim. Merhaba Ponçik Melisa. Merhaba. Bir kişi gelince neden neden hepiniz geliyorsunuz? Hepinize kışkırtma yapmak zorunda kalıyorum arkadaşlar ya. Her neyse. Merhaba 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 merhaba. Şimdi <laughs> evet. Bakalım beni arkadaşlık isteklerinden atanlar olacak mı? Şimdi. <laughs> Hayır. Hayır. Uçma ya. Dur ben de kostüm giyeceğim. Ona yetişemiyorum çünkü. Ya kardeşim dur ya dur. Dur ama bak. Videomu izliyorsan öğreneceksin.
Sevmiyorum, sevmiyorum. Hiç sevmedim ben seni. Ya arkadaşlar. Aa, duyuyor musun beni ya? Hiç sevmiyorum. Çıkıyorum. Ay. Çıkma. Çıkma. Çıkma, çıkma. Ya gelsene ya. Gelir misin? Gelir misin? Ama sana daha kışkırtma yapacağız ya. Tamam, okulda kışkırtma yapalım çünkü en güzel kışkırtma okulda oluyor. Okul. Ya kovalıyormuş. Okul. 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 Cu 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 cu. Okul. Okul. Okula gidelim mi? Okul. Hadi gel Ponçik. Ponçik Melisa gel. Ha, o bizi götürecek. Beni arkada bıraktı. O iki kişilik bisikletti ya. Ya arkadaşlar ya ben böyle şey görmedim. Sen git öyle git. Aman Layla'cığım e, gel sen de okula bizimle. Evet, aynı anda geldik. Şimdi gidiyoruz. Şimdi ben öğretmen olmak istiyorum. Ama o da okula gitti. Ne olacağını bilmiyorum. Olsun, ben her halükarda kışkırtmamı yaparım. Şimdi forma giymeyeceğim bir kere. Birincisi forma giymeyeceğim. Ay çok kötü oldu. Forma giymeyeceğim hocam, hocam. Ve kulaklığımı takacağım. Yok ya, takmayayım, kötü durdu sanki birazcık. Eldivenimi çıkartacağım. Ayakkabım kalacak. Ben öğretmen oluyorum. Öğretmen olmak istiyorum ben. Hadi git çocuğum. Çocuğum, çocuğum, çocuğum. Çocuğum, çocuğum. Ayakkabımı değiştireceğim. Evet. Hadi gel. Gel gel. Hadi gel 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 gel. Hadi gel gel. <laughs> Allah'ım ya. Ne diyorum ben ya.
Kızartma tavası. Uyuz edebileceğim bir şey var mı ya? Onu uyuz etmek istiyorum. Dur kalem alayım ben. Mavi kalem ve tebeşir alacağım iki üç tane. Üç tane de tebeşir. Beyaz tebeşir. Bir tane daha. Bir tane daha. Allah'tan elli lira var. Aa, kulağımı tıktırdım. Gel gel. Gel. Gel hadi bak. Gel gel. Ya gelsene çocuğum ya. Ya kışkırtma yapacağız burada. <laughs> Baksana popom. Baksana popom döndüm. Hı. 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 <laughs> Arkadaşlar ya. Neyse gel hadi Ponçik Melisa. Az önce kötü bir şey dedim. Popo dedim ama e, özür dilerim. Hadi öğrencisin. Hadi kıyafetlerini giy. Hadi. Hadi. Çıktın mı? Ana çıktı sanırım. Ya of arkadaşlar, bir türlü kışkırtma yapamadım. Dünyada şu anda. Laylat da dünyada. Laylat e, bir türlü kıpırdamadı. Ben sana o kışkırtmayı yapacağım. Çok uyuz oldum sana. Tamam mı? Ya Laylat ya. iki saattir burada mı bekliyorsun cidden? Dur arkana. Dur arkana bineyim. Çirkin diyeceğim şimdi. Çirkin. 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 Çirkinsin. Çirkin. Ya. Hem kendim buluyorum konuyu. Hem arkadaşlarımızı üzer, üzerken e, değişik oluyorum. Çirkin, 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 çirkin. Çirkin, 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 çirkin. Ah. Hayır, dua edin arkadaşlıktan üzülmedim. Çirkin, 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 çirkin.
Kostüm giyeyim, her an kaçabilir. Hoşça kal dedi. Bence bayağı bir kışkırtma oldu. on sekiz dakika olmuş bu arada. Çirkinsin, çirkin, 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 çirkin. Çirkin, çirkin. Hayır uçma. Hayır gel buraya. Arkadaşlar. Çirkin. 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 Köpek yapacağım. Köpek. Başka bir yere ışınlanacak şimdi. Yalnız çok kötü bir şey dedim. Ya tamam tamam ağlama ağlama. Bu arkadaşımıza kışkırtma bitti. Şimdi bu arkadaşımıza kışkırtma bitti. Neredesin? Gittin mi? Gitmemişsin. Evin orada. Ha, a, a, ikisi de gitti. İnşallah beni arkadaşlığından silmedi. Ee, a, evi. Ya tamam tamam ağlama. Evi yok. Arkadaşlar evi yok. Dakika. Şaka yapıyorum diyeceğim de. Ya. Gitti, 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 gitti. Ama gitti ya. Ya şaka yapıyorum diyecektim. Nasıl dünyamda ya? Gitti o da. Hay Allah'ım. Ya Resulallah'ım ya. Arkadaşlar. Baya bir kışkırtma yaptık bence. Bir kişiye daha kışkırtma yapıp sonlandırıyorum. Yani üç kişi gibi oldu. Üç kişi. Üç kişiye kışkırtma gibi <laughs> oldu. Allah'ım nasıl? Nasıl? Nasıl benim dünyamda ya? Neyse. Duru Hacker'ı çağırıyorum. Çağırdım, davet gönderdim. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Hiçbir yerde ev yok. Evet şimdi Duru Hacker'ı çağırdım. Ve gelmedi. Burada yeni paket gelmiş mi? Gelmemiş. Neyse. Arkadaşlar lütfen aboneleri çoğaltalım. Lütfen arkadaşlar. Abonelikleri çoğaltalım. Bu arada kaç kişi abone olmuş bakacağım. Ya nasıl oldu? Bu derin dünyamda olanların fotoğrafları gözüküyor. altmış dört takipçi olmuş. Ay.
Venüs P K X'de efendim. Ya. Venüs. Evet. Um, kışkırtma yaptığımızın kurbanlarımızdan biri. Toca Life Rengi. Bizimle fotoğraf paylaşmış mı? Hı hı. Neyse. Başka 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 kimler? Rosa. Aa, ne kadar güzel yüzük gibi yapmış şurada bakın. Çok tatlı. O şuraya da yüzük yapmış. Oo, çok güzel olmuş. Uuu. Neyse arkadaşlar, kimse gelmedi yanımıza. İki kişiye kışkırtma yaptık denilebilir. Azıcık kışkırtma yaptık ama ikinci arkadaşımıza çok bence çok büyük bir kışkırtma yaptık, ağlattık. Birinci arkadaşımıza da kışkırtma yaptık. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Aboneleri yükseltelim. <laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.